Demokrasi ve Atılım Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, beraberindeki heyetle birlikte gittiği Kastamonu'da sel felaketinde hayatını kaybeden vatandaşların aileleriyle görüştü. Arama kurtarma çalışmalarıyla ilgili bilgi alan Babacan'a partisinin genel başkan yardımcıları Candan Karlıtekin, Evrim Rızvanoğlu, İdris Şahin ve Selma Aliye Kafa Kavaf eşlik etti.
Yok, aynen, aynen.
Bunun gibi annenin binasının altı full dolu. Birinci kat bitik.
Binalar altı full dolu, benim bina full dolu.
Ama bizim o yanda zemin kat. Sorun yok.
Aslında ağaçlar bazı yerlerin yıkılmasını önledi.
Afet bölgesinde inceleme yapan Babacan, afetin çok büyük olduğunu, iş yerlerini, evlerini kaybeden vatandaşların olduğunu söyledi.
Veya Perşembe günü olsaydı buranın pazarı.
Yüzde seksen gitmişti.
İki, iki bin kişi giderdi, bin beş yüz, iki bin kişi giderdi.
Bir de
Çünkü pazarda millet nereye kaçar?
Pazarda köylerden herkes geliyor değil mi?
Tabii herkes geliyor, pazar kuruluyor.
Nereye kaçacak? Arabaya bile binemez yani.
O köprünün orada ne var ne köprünü götürüyor gider.
Mümkün değil.
bir de bir de bir de Sayın Genel Başkanım, yazlıkların çoğu gitti buradan. Yazlıkçıların çoğu da gitti yani.
Birazı gitmişti yani.
Tek fındık zamanı kaldı burada. Fındığını toplamaya kalanlar oldu. Zaten onlar da kalsaydı yine de facia, büyük bir facia olurdu.
Ya.
Olurdu, biraz daha fazla olurdu.
Elektrik var mı şimdi şebekede?
Yok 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 yok.
Yok değil mi? Çünkü hani kablolar falan tehlikeli olmasın diye yani, tamam.
Su yok, elektrik yok, elektrik yok, su yok. Hepsi zaten.
Peki binanın şeyi, statiği sağlam mı? Oturulabilir durumda mı burası?
Valla daha bilmiyoruz, bakılacak Sayın Genel Başkanım.
Yoksa bir bakılacak mı yani?
Bununki sağlam.
Daha bir mühendislerin gelip bakması lazım değil mi?
Bizimki, bizimki çürük. Bizimki çürük de bu sağlam.
Bilmiyoruz artık.
Bizim bodrum katları tamamen dolu.
İşte bir şey yapıyorlar, gelip bir...
Milinle, çamurla, bir de katı ev katı var. Tabii bodrumlar hep.
Hmm.
Şimdi şu an ekip hep orada çalışıyor, sokmuyorlar zaten bile. Ekip burada orada.
Öbür tarafa doğru daha mı büyük problem?
Daha bu ana cadde.
Tabii zaten ana cadde bu zaten böyle, hep komple.
Bir kilometre var, ileri devam ediyor.
Zaten bütün araçlar buraya doğru yiyordu genelde. Bütün araçlar buraya yiyordu hep bizim ev yanından topladı.
Hep buradan geldi zaten.
Sanayiden doğru komple.
Buradan doğru geldi yani. Bütün şuradan seyrediyoruz.
Ana cadde bu.
Arabalar böyle şey gibi nasıl gidiyor böyle.
Aynen böyle.
Sele kalın arabalar gidiyor.
Evet.
Üstünde böyle şu eczanenin tam tepesinden gidiyor su böyle. Tabelanın üstünden yani tabelanın üstünden gidiyor. Biz de yukarıdan seyrediyoruz yani. Böyle bir afet yani yüz senede bir gelir yani.
Ben on sekiz saat su üstündeydim. Su altından gece böyle on sekiz saat tam akan su.
on sekiz saat burada mahsur kaldı.
Aynen öyle.
Babacan, bundan sonraki süreçte imar ve yapılaşma konusunda çok daha dikkatli bir süreci tüm Türkiye'de işletilmesi gerektiğini belirtti.
Çok büyük bir felaket. Ülkemizin yarınla ile ilgili gerçekten alınması gereken tedbirlerle ilgili tam bir muhasebe yapmanın zamanının geldiğini bize düşündürüyor. Öncelikle bu iklim değişikliği büyük bir gerçek olarak karşımızda. Ee, aynı zamanda özellikle imar ve yapılaşma konusunda bundan sonraki süreçte çok daha tedbirli, çok daha dikkatli bir e, süreci tüm Türkiye'de işletmemiz gerektiğini de bu olanlar bize gösteriyor. Buradaki özel durum tabii küçük bir alanda, nispeten küçük ve dar alanda çok yoğun bir yapılaşma olması.
E, ve e, bütün bu yapılaşmanın da suyun doğal akış e, yönü içinde gerçekleşmesi. Yani bundan sonra herhalde özellikle bu imar konusuyla ilgili, yapılaşmanın yerinin seçilmesiyle ilgili çok daha hassas davranmak gerekecek. Bu acılardan ders alıp ileriye doğru neler yapmamız lazım? Bunları herhalde iyi çalışmamız gerekiyor. Bu acıların tekrar etmemesi için tedbir olarak ne yapılması gerekiyor? Bunlara kafa yormamız gerekiyor. İmar planlarını yaparken birkaç yüz sene önceye doğru bütün kayıtları incelemek lazım. Yani suyun bir yolu var, bir akış yolu var. Yani bu yol elli sene, yüz sene, üç yüz sene, beş yüz senede oluşan bir yol. Dolayısıyla bu suyun akış yolunun önüne pek fazla bir şey koymamak lazım.